Seraphine'imizi aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Aurelion Sol var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Rakibin pikleri çok sağlam. Ben özellikle böyle sağlam bir kitle kontrolü almak istedim. Bu yüzden Seraphine'imizi aldık. Aynı zamanda tek e, atmaya da yönelik bir kahraman olduğu için her türlü iş yapabiliriz bence. Şöyle Q'sunu... Aa, çok kötü. Heh, tamam, Q'su geçti. Tutuşturu değeri güzel güzel, sıkıntı yok. Canlar eşit durumda. Bir de E ile ben onu daha çok dürtebileceğim için şu anda daha karlı çıktım bence. Şöyle mesela E yer misin, yemezsin. Q'yu da açtıktan sonra biraz daha rahat oynayabiliriz. Ben bunu sürekli dürtmeye oynamayı düşünüyorum ya. Bence mantıklı. Şunu kaçırmayayım. Sen şu hasarı ye bir. Gelmeyecek misin bu tarafa doğru? Gelir diye düşünmüştüm. O yüzden attım o skill'i. O zaman hızlı ittirme yapıp kule altında böyle baskılasak. Ama Lee Sin bir anda gelebilir. Rakipte Lee Sin var. Neyse, ihtimalleri göz önüne alarak oynamamız lazım yani. Şöyle güzelce bir hasar yesin. Ben de erik yiyeceğim. Her ne kadar canım falan ondan daha fazla olsa bile şart şu anda. Hata yapmaya itmem lazım onu. Blitz bu arada ne yapıyor öyle? Güzel. Bir şey mi gitse miydim? Yok, gitmeye gerek yok. Gerçi de Lee Sin gitti oraya. Çıkmaları şart. Gitmeyeceğim yine oraya doğru. Sol'ün de gitmesini istemediğim için skill'leri attım. Yani şeyin orayı toplayacağı biraz belli gibiydi sanki ama sağ tarafa geçer diye düşündüm de. Sen şöyle bir iyice bir hasar ye. İşte Lee Sin her an bana gelebilir. Bunu bildiğim için dikkatli oynamak zorundayım. Burayı hızlıca ittireceğim. Minyon kaçırmayayım derken kaçırdık bir tane. Bunlar niye böyle konuşuyor? Gelme kan kardeş diyor. Darius boş yere adamlara laf sallıyor yani, anlamadım ben. Bunu mu alayım? beş yüze şeyi alayım. Bak şimdi şuraya tehlike doğru atayım da sol yukarı doğru mu gidiyor? Ne yapıyor anlamadım onu. Gold farkı iki yüz goldluk bir fark var. Şu anda Lee Sin çok bariz bir şekilde rakipte önde. Çok büyük sıkıntı olacağını şu anlık düşünmüyorum Lee Sin'in. Aha bende o.
Kendine iyi bak. O kadar kolay değil. Darius gelmeseydi ben kesmiştim onu bu arada. Hatta keşke gelmeseydi, kill bende kalırdı. Kanka niye ittiriyorsun orayı? Sal orayı ya. Of. Boş yere farmı önde tutacak şimdi. Benim karıma değil ki o. Hızlı ittiriyor mu bari? İttiriyor, tamam. İlk E'yi sonra Q'yu. Aslında Q'yu fullesem daha iyiydi bence ama olsun. Şunu da ver. Şurada pink totem vardı, onu kırayım. Yukarıda ikişer kill verilmiş bile. Sonra aşağı doğru gitti. Ben o yüzden şurayı hızlıca alma niyetindeyim. Dikkat etmem lazım çünkü sıçram yok. Sıkıntı olabilir yani. Bir base atsak mı acaba? Yukarı mı gitsem? Yo. Mecburen midde takılmaya devam edeceğim. Çünkü sıçra falan da yok. Ee, yukarı gitsem ulti yok. İş yapamayabilirim bence. Yukarıya bir tehlike atayım. Lee Sin herhalde oraya doğru gidecek. Lee Sin, Lee Sin. Sırf Seraphine aldım diye beni böyle rahat rahat kesebileceğini düşünüyor ya, helal olsun. Abi yanlışa vurdum ben ya. Güzel. Ama Lee Sin'lik orası biraz. Biraz daha geri çıkmamız gerekiyor bence. Ben hatta mid'i ittireyim. Sonrasında bir base atayım. Nasıl vurmadı onu? Tamam, ben şurada bir base atacağım. Darius direkt ejdere girdi. Keşke bir tık beklese miydi? Yok, aslında direkt desteğe gidersek bence mantıklı olabilir. Sol bir kill aldığı için benim şu anda önümde. Darius burayı taradı mı acaba? Direkt aşağıdaki objeye gitmemiz lazım. Sol de ortalıkta yok derken tamam, tahmin ettiğim oldu abi. Şimdi ultim olsa burayı toplarız ama ulti yok. Tamam, vuracak ama bir etkisi olmayacak.
Gayet güzel. Burayı bir tur daha ittirip hızlıca base'ime atabilirim şu anda. Şöyle bir seriden alalım. Hasarım da yavaştan oluşuyor. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şu anda rakip bunu beklemediği için orta koridora vurabildiğimce vuracağım. Base atacağımı düşünüyorlardı çünkü şu anda. Görüşürüz kanka. Sal beni. Bir tur daha ittireyim orta koridora vurmalı, vurmamaları için. Kanka kendine iyi bak. Kule bir kere daha vurmadı ona. Neyse. Lee Sin artık bir şeyleri fark etmiştir ya. Böyle geliyor meliyor bir şeyler yapmaya çalışıyor da kafasına vuruyoruz arada bir. Üst koridor da fena değil abi. Bak ikide iki attılar. Demek ki demoralize olmaya gerek yokmuş. Garen böyle laf etmişti adamları ama çok kötü değiller. Darius pardon. Darius laf etmişti. Bu arada Garen abi Nasus kasıyor bu arada. O sıkıntı olabilir her an. Hatta sıkıntı olmaya başladı büyük ihtimalle. Ben şimdi parçalanmış kraliçenin tacını alacağım mesela. Lee Sin'i iyice şey yapacağım. İstediği kadar üzerime oynasın. Nasıl vuramadım ona? Q'yu bari ya. Tamam. Fazla hasar yemiyor. Niye? Rylai'nin kristal asasını almış. Yukarı doğru gideceğim de ultim yok. Güzel. Gayet güzel. Şurayı da hızlıca alalım. Ben bir base atayım. Orta koridoru yarıyor bu arada Aurelion Sol. Allah'tan Garen ilk kuleyi açmış. Ultimi falan da boşa harcamadım. Özellikle dikkat ediyorum bu arada şu anda. Çünkü ee, rakip böyle hafife alınacak bir rakip değil. Yani müthiş de değiller ama kötü de olmadıkları için şu anda hatayı minimuma çekmeye çalışıyoruz abi. Lan çok vurdum be. Kanka mavi bana salsan harika olurdu ama neyse. Şurayı hızlıca alalım abi. Şimdi bura bayağı sıkıntı ya. Kazanır mıyız diye düşündüm de. Aslında ulti falan da iyiydi. Böyle önde olsalardı, kule altında olmasalardı bence rahat toplanabilirdi orası. Şimdi yukarı doğru gideceğim. Kai'Sa'ya.
Güzel. Biraz çalacak gibi olacaktım. İyi ki çalmadım bu arada. Adam çünkü emek sarf etti o kadar. Aşağıda büyük bir fight oluyor. Ben şu anda aşağı doğru gitmek yerine direkt orta koridoru yarmaya oynayacağım. Kule açmamız şart çünkü. Vurmaya devam abi kuleye. Tamam güzel. Ben bu kuleyi açtım. Hızlıca base'ime atayım. Parçalanmış kraliçenin tacını alayım. Pink toteme geçsem aslında fena olabilir. Şunları sessize alacağım. Şu anda hiç küfür etmek istemiyorum gerçekten. Oraya yetişirsem çıkartmayız orayı. Direkt Lee Sin'i oynadım. Abi tutuştur bırakamadım ya. Sıçrayı falan da attık ama yetişemedik. Yanımda kayısı olmasa buradan gitmem bu arada. Abi ulti olması lazımdı burada. Güzel. Nasıl çektirdi lan bu kendine? Tamam güzel. Şu bizim beyinsize doğru bir gidelim. Ultim geliyor. Tamam güzel. Gayet güzel. Şu midi de farmlayalım. Ben şu ufuk getireni alacağım ya. Hızlıca alalım bunu da. Nerede abi ufuk getiren? Ver bakalım şunu. dokuz bin beş yüz. Güzel. Takımda en çok kasan biziz. Doğru oynadık bence şu ana kadar. Çok büyük hatalar yapmadık. Onun etkisi bence şu anda fazlasıyla büyük. Ama Kai'Sa nasıl? Tamam. Lulusu olmasaydı onu yok ederdi. O yüzden bir ikilemde kaldım da. Şu maviyi bir alalım. Mavi çok işime yarayacak. Hem seri skill fırlatırız hem de manamız bitmez, mis gibi abi. Daha ne olsun ki? Şunu da ver. Bunu da ver. Şuradan aşağı doğru kaymamız lazım. Sıçra yok ama ulti ile orayı toparlayabiliriz bence.
Tamam güzel. Tamam güzel. Nasus geldi abi. Şöyle bir kalkan basayım da. İyi vuruyoruz. Şu midi hızlıca ittirip bir base atmak istiyorum şu anda. Sol kalkan için olma... Aynen kalk, okyanus zıpkını almış. Kalkan için olan item almış. Bizim takımda çok büyük kalkan veren bir şey yok ki aslında. Niye onu almış acaba? İş yapar mı? Ben şuradan Zhonya'mı çekeyim de hızlıca gideyim Ejder'e doğru. Ejder yokmuş gerçi. Ben Ejder var zannediyordum. Kaç saniye var? iki dakika on bir saniye. iki Ejder bizde. Üçüncüyü de alırsak zaten harika olur. Güzel. Şimdi doğru bir ulti atmaya çalışacağım da. Henüz öyle bir pozisyonu tam olarak yakalayamadım. Hadi bakayım. Takım burayı toparlayamazsa yuh derim yani. Böyle güzel bir ulti herkes atamaz. Bak tek ultinin etkisi abi, gördünüz değil mi? Tek bu ultide takımı oyunu toparlattım. beş kişiye stun verdik. Daha ne yapalım ki? Sadece kuleye vurarsak oyun biter bence. Şöyle şeyle de vurayım, pasifle. Oyun bitti sanırım. Gayet güzel. M V P'yi aldıysam şaşırmam. Ama takımda skorları tam olarak hatırlamadığım için takımdan birine de vermiş olabilir oyun. Ama bence fazlasıyla hak ettik ya. Özellikle son yaptığımız hamleyle zaten maçı kazandırdık abi. Böyle ultiyi kolay kolay yani herkes atar da. Aynen öyle bak, beş iki on bir. Oyun doğru tahminde bulundu. Geç abi. Geç abi. M V P bizde otuz beş bin hasar. Bence gayet güzel ve zevkli bir maçtı. Hasarımız da bunu gösteriyor zaten. Herkese iyi seyirler.